Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kardeşimle Stickman dövüş oynuyoruz. Oyun eğlenceli, biz de çekelim videosunu dedik. Biraz sesini kısalım mı?
Çıkalım bir abi.
Şimdi başlıyoruz. Biz onlara karşı dövüşeceğiz. Hadi başla kardeş.
Kardeş kardeş.
Uy.
Uy ben.
Uy, sen çok göz darbe yedin. E sen bittin.
Harbiden ben iyi.
Şu kolundaki uy, tamam kazandık böyle.
Oh!
Aferin bize. Next sefer. Bu basit oğlum.
Biri basit ama sonralar kötü.
Bak şu kırm kolunda kırmızı şeyler çıkıyor.
Uy.
Nabzın işte canım. Canım oldu, canını gösteriyor.
Uf.
Bak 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 bak. Uy uy uy.
Oh.
Çok pis vurdum.
Uy uy uy, çok kötü, çok kötü.
Çok kötü. Benim canım çok fazla.
Uy.
Uy, Ege bitti. Ege bitiyor.
Uy.
Oh, evet.
İş bitti.
Yendik be. Bu arada söyleyeyim, bu videonun devamı için on like yeterlidir. Atın bize, devamını çekelim. Videodan sonra iki abone gelirse de üç bölüm çekeceğiz. Hadi başlayalım.
Başlayalım.
Start bakayım. Hadi lan.
İyi yapıyoruz ama.
Uf, karşıda iki var. Reklam geldi. Dur dur. Reklamı izlemeyin boşa. Diyoruz çat.
İkide iki.
Uf, Ege Ege.
Oh.
Ege dikkatli ol. Çok güçlü bunlar. Uy. Uf, head kick attı.
Uy.
Uy, Ege senin canın azaldı. Ege destek.
Yo ben Yo ben şeyim ben şeyim.
Uy, kafa attı. Ulan ben ben can yemişim. Sen head kick atmışsın. Maviyim değil mi?
Şu yeşil şunu.
Uy Ege uy Ege.
Oh.
Uy. Ege Ege öleceksin. O adam seni öldürmeye yeter canı.
What?
Uy, çok pis adam.
Uy.
Oy, bacak yedim.
Geçmiş olsun abi.
Ege öleceksin, kaç. Ananı babanı bir iki vuruşta öldürsün ha.
Uy.
Oy, iki tane kafa yedim ikimiz de. Bam!
Uy.
Kafa attım ama kafa yedim. Ege dal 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 seni bizim.
Uy. Kuşuk.
Ege sakın bir vuruş daha yeme.
Vallahi yemek üzereyim. Uy. Uy.
Evet be, bunu da kazandık. Hadi bakayım başla.
Sonra takı takı tamam mı?
Atabilirsek, onun olmadı varsa yaparız.
Uy.
Uy, kafa yedi. Uy, bir daha yedi.
Uy, ayak ayağa ayak ayağa. Elim yalan. Elim, elim terledi.
Oğlum sen kafa atıyorsun hep lan.
Ben hep kafa atarım.
Uy, bir kafa. Bir kafa. Uuu, iki kere kafa yedi. Ege öldür onu. Uy, lan oğlum kafayı. Uy uy.
Uy uy.
<laughs> Ege bitti ne? Uy. Lan aa babanı. Lan öleceğiz. Lan öleceğiz.
Hayır.
Ege götü yedin. O kedin abi beni öldürecekler. Uy.
Uy sen ölme, sen ölme, sen ölme.
Çok pis. Çok güzel, çok güzel.
Sen ölme, sen ölme.
Hadi bakayım öldürürüm.
Ölme, ölme, ölme. Ben ölsün sana da.
Anam. Oha, birini geberttim.
Gördün mü?
Ah, geberdim ya. Ah be.
Ya geçmiş olsun.
Şimdi bir durduruyorum arkadaşlar. Ege ile tek ikimiz tek tek atabilecek miyiz? Onu bulacağım. Şimdi arkadaşlar Ege ile ikimiz kapışıyoruz.
Ben...
Uy oğlum. Kılıçlar düşüyor. Amına koyayım.
Ama sen büyüksün.
Olsun.
Oh! Sen benden büyüksün demedim mi?
<laughs> Efsaneydi. Tek attım resmen. Çok pisti be.
Baba sen benden büyüksün ama.
Bir şey olmaz oğlum.
Hadi tek tek atmayı bırakalım onları yenelim.
Biliyorsun. Hadi lan seç. Ben simple'ım. Lan dur.
Ben de mavi mi?
Ya ben maviyim. Hı hı. Boton bir tane.
Ben de yeşil.
Diğerinde dagger. Lan mal ayarlasana kendini.
Ayarlamayı bilmiyorum ki.
Ben Gaunt'um devim. Lan benimkini ayarlıyorsun göt. Lan boş yaptın elini. Böyle kılıçlar falan alsan taş.
Hadi ya sen de sen benimkini yap ya, ben bu oyunu anlamadım ki.
Arena Origin Spikes. Tam seni de dev yapalım.
Dev yap ya dev.
Şimdi başlıyoruz. Hadi bakayım. Hadi bakayım bebek. Bebek bebek. Gibi bebek. Oynamayı bilmiyor. Oo. Oo, yandı.
Ana.
Reklam geldi. Dur. Ve başladık arkadaşlar. Uy.
Oh. Ah.
Yine götüne kılıç giriyor. Oğlum bir kılıç alamadım. Uy.
Uy.
Evet git. Uy. Ege canın gitti.
Oh.
Oha bacağın kesildi.
Oh.
Ege kafa yiyor. İkide bir uy punch edeyim. Uy. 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 Uy.
Baba yeniden.
Efso yedi.
Yeniden.
Efso.
Yeniden hadi.
Ah, win.
Hayır.
Mal sayılmıyor. Yendim ben. Yendim ilk el, ikincide.
O zaman ben ayağımı oraya kırdım.
Şu an iki sıfır öndeyim. Arena Origin Spikes iki.
Hadi ya.
Seç. Sen ayarla işte. Biraz sağlam al yap.
Yo dev dev.
Ben kendimi dev yaptım. Sen de dev yapayım. Kendime elime bir tane Digger, Death Touch, Nung. Ben tabanca tutuyorum.
Ben de tabanca tutacağım. Ben de tabanca tutacağım ha.
Ama bir tanesi tabanca. Pistol. Oğlum taramalı da var bende. Başlıyorum.
Bende de taramalı olsun bir de.
Az saldım böyle. Tamam yeter bu kadar. Başladık. Başlarım. Lan bir kılıcım var bir de.
Bir de bende de tabanca var aynı.
Ta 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 ta. Lan ananı.
Uy! Hayır hayır.
Lan tabancayı alamıyorum.
O hayır.
Ananı sen.
Hayır. Aa!
Geliyor geliyor. Öl lan. Öl lan.
Çok kötü. Oo!
Uy, uy ananı babanı ya. Arkadaşlar iki bir oldu. Hadi bakayım. T B G. Şunu bir tutamadım. Oğlum bu silahlar darbe yiyince elimizden düşüyor.
Oo!
Ulan ananı. Çüke bir tane yemek. Uy yedi çüke. Çüke yedi. Ananı çüküne darbe verdim abi be. Hadi be silahlarımızı yeniden ayarlayak. Ya bu arena güzel değil oğlum ya. Ben arenayı beğenmedim. Arenayı origin yapak.
Laptopun şeyi açılmış.
Siktir et boş ver.
C D şeyi açılmış, kapattım.
Ya boş ver oğlum.
Touch, nukunk, pistol.
Bana bana da aynı yap. Bana da hepsini sen ikimizinki de aynı olsun.
Oğlum geç salla işte böyle. Ben sallıyorum mesela. Ben birini balta yaptım, birini tabanca yaptım.
Hadi benim. Hadi hadi benim de balta yap.
Tamam senin birini kılıç gibi bir şey yaptım. Detach.
Ama nasıl yeniyorum?
Save yapıyorum kendimi. Ondan daha büyük. Tamam tamam başlıyoruz. Çat.
Çıkma çıkma çıkma.
Hadi başlattım. Uy. Lan reklamı yapayım. Şimdi başlıyoruz.
Tamam.
O siktir. Silahlar düşüyor.
Oğlum alamıyorsun ki. Bunun eskisi daha güzeldi ya, değil mi?
Aynen oğlum.
Push. Eskisini niye yüklemedin?
Eskisini bulamadım.
Bulamadım. Uğraşsaydın YouTuber olacağız zaten.
Uy bir kafa bir kafa bir kafa hadi geber lan. Puşt. Ölmene az kaldı. Uy.
Aa!
Uy. What what what. Sıkış sıkış. Ananı babanı benim de. Uy. Lan hadi gel gel.
Aa! Bacaktan yedim, bacak sıkıntı yok bende. Oh!
Ananı babanı üç iki öne geçti ya. Olamaz ya. Ege sevinçten ölüyor. Hadi gel bakayım lan.
Madem öyle gel böyle. Hadi lan.
Uy, çüke darbe. Ulan çüküme vurma göt. Al sana bir kafa. Canım da azmış lan. Uy bir kafa bir kafa. Uy iki kafa. Oğlum ölmene az kaldı. Ananı ya. Abi bu ne? dört iki dört iki fark açılıyor ya. Oğlum son el abi. Lan yüzde yüz birinci oldum Ege.
Ah! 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 What what?
Lan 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 lan. Ananı.
Al!
Ay.
Al!
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kardeşim altı üç beni patates etti. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olun arkadaşlar. Lütfen ama lütfen abone olun ki destek olun ve kanalımız gelişsin arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone olun, like atın.